Daha doğrusu abi şöyle söyleyeyim. Ben evden çıktım, işten geldim, evden çıktım. Ondan sonra ekmek almaya gittim. Ekmek alıp dönüşü evin milletin bağırma çağrıştıklarını, seslerini duydum. Ben de eve doğru koştum. Yanan ev bize aitti. Biz de koştuk, şok içerisindeydik. Ondan sonra olay bu şekilde abi. Masum abimler de koştu, abimler de geldi bu arada. Ondan sonra ev kullanılmaz hale geldi. İtfaiye ekiplerini aradık.
Yangın şuranın 1, 3, 4. katında ve arka sokakta. Burası 1. Yenice Sokak oluyor. Buranın 3. 4. katında Asula Sokak'ta da giriş katta, bodrum katta.
Neyden çıktığını biliyor musunuz?
Yani sokak ağzı, yani sokaktaki insanların söylemesine göre kombiden olduğu söyleniyor.
Kombiden.
Evet.
Peki, teşekkürler.
İlacın yoksa ambulanstan bakalım. Geldi mi kayınçosu?
Ama sen elini at, elini at. Burada mıydın? Cüzdanını al sen. Paranız, telefonunuz vesaireniz varsa alın.
Orası da patlak, ona bir çözüm bulmamız lazım. Çeşme suyu var ya.
Kombi bu herhalde.
Kombi, evet. Kombi paramparça zaten. Arka tarafa da bak gel.
Geleceğim abi.
Gel yavaş yavaş. Efendim?
Neredesin abi?
Gel gel Yunus gel arka tarafa.
Geliyorum abi.
Geldi Yunus.
Geldim abi.
Gelmiş oğlum, gelmiş.
Tamamdır abi.
Sağ olasın.
Aşkım ben de yapabilirsiniz bak.
Ben onu
Elini geçti.
duyamıyorum.